Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün karantina günlerinde Eliz'le birlikte pizza yapacağız.
Ay.
Eliz, kameraya el sallar mısın anneciğim? El salla kameraya. Merhaba de.
Mama.
Evet, şimdi Eliz'le bugün pizza yapıyoruz. Eliz, ilk başta ne koyuyoruz anneciğim? Un koyalım mı?
Su.
Un koyuyoruz Eliz. Önce un koymak ister misin?
Babacığım.
Hadi koy bakalım Eliz.
Babacığım ne yapıyorsun?
Eliz pizza yapıyorum babacığım de.
Pizza mı yapıyorsun?
Evet. Hadi dök bakalım unumuzu.
Ha. Seslerinizi duydum, ta oradan geldim.
Hoş geldin babacığım. Hadi Eliz, unumuzu döker misin anneciğim? Eliz, unumuzu döker misin anneciğim? Hadi dök bakalım. Aferin.
Evet.
Şimdi ikinci tabağa döküyoruz Eliz'le birlikte. Dök bakalım anneciğim. Hadi dök bakalım içine. Aferin Eliz'e.
Aferin.
Şimdi üçüncüyü dökelim mi? Tamam, sen ver, ben doldurayım, sana veriyorum.
Pizza mı yapıyorsun babacığım?
Eliz'in ellerinden pizza yiyeceğiz bugün.
Oo. Harika.
Dök bakalım anneciğim.
Evet, buradan da.
Aferin. Son tabağa dökelim. Evet, bunu da döker misin anneciğim? Dök bakalım.
Büşra, pizzayı kenarlarına şey istiyorum.
Aferin Eliz'e.
Susamlı istiyorum.
Tamam, susamlı yaparız biz Eliz'le birlikte.
Ben de size yardım edeyim.
Unumuzu boşalttık. Şimdi sıra mayamızda. Tamam, mayamızı da açalım anneciğim.
Şuraya unumuz. Burayı sileyim babacığım.
Eliz oraya döktü biraz, evet. Şuna bir bıçakla keselim istersen Eliz. Bıçakla keselim anneciğim. Tamam. Şimdi mayamızı da döker misin hamurun içine? Al bakalım. Dök anneciğim. Ben yardım edeyim mi sana? Tamam. Dök bakalım. Aferin Eliz'e. Çok başarılı.
Bunu mu vereyim babacığım?
Onu çöpe atacağız. Onunla işimiz bitti.
Atayım çöpe. Çöpe attı bakalım bir. Tamam.
Onu da koy kovanın içine anneciğim, ver. Etrafta bir şey kalsın istemiyor Eliz. Hadi karıştır bakalım. Elimizle karıştıralım mı? Kaşıkla biraz zorlanabiliriz.
Hadi elini daldı, elini karıştır.
Hadi elimizle karıştıralım mı? Karıştır anneciğim. Ne yapıyoruz Eliz?
Abu.
Hamur yapıyoruz.
Biza.
Evet.
Pizza! Yaşasın Eliz'e pizza yapıyoruz.
O zaman Eliz, ben sana bir şey yapmak istiyorum. Bunda azıcık kalmış.
Burnuna yapıştıracağım.
Ay burnuna, benim burnuma sür babası. Ay Eliz ne oldu? Burnuma un oldu. Sana da sürelim mi?
<laughs> Babası Eliz istemiyor.
Babasına da sürsün. Alnına sür babası. Tamam.
Tamam.
O zaman hadi sen onu karıştır. Böyle elimize karıştıralım mı?
Evet, karıştırın.
Hadi karıştıralım böyle. Karıştırıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Gördüğünüz üzere Eliz'de güzel bir hamur yaptık. Evet anneciğim. Tamam. Şimdi hamuru açmaya çalışacağız, tamam mı? Açacağız hamurumuzu tepsiye. Tamam mı anneciğim? Ama nasıl yiyeceğiz o zaman? Nasıl pizza yapacağız? Yapamayız ki.
Hamuru açmamız lazım Eliz.
Hamuru açacağız.
Açtıktan sonra üstüne malzemelerini ekleyip pizza yapacağız.
Babası bize tepsiyi getir, hamuru açalım hadi.
Tamam, getiriyorum.
Baban tepsiyi getirince bunu tepsiye koyalım, hamuru açalım, tamam mı? Çok güzel bir pizza yapalım Eliz. Sen pizza yemeyi seviyor musun anneciğim?
Evet, seviyor.
Seviyorsun değil mi Eliz? Gördünüz mü Eliz ne kadar güzel bir hamur yaptı. Minicik elleriyle. Şimdi tepsimize diziyoruz hamuru. Ama tepsiye dizmezsek olmaz anne.
Dur bekle annesi.
Tamam, bekliyorum anneciğim, hadi.
Evet. Ha, vur öyle biraz Eliz.
Vur anneciğim.
İstiyorsan bunu çıkartabilirim babacığım. Çıkartayım mı? Çıkartayım çünkü vururken eline değiyor değil mi?
Elin acıyabilir. Hadi yap bakalım anneciğim. Sonra tepsiye alalım. Hazır olduğunda söyle. Eliz harika hamur yapıyorsun ya. Evet arkadaşlar, hamurumuzu açtık gördüğünüz üzere Eliz'le birlikte.
Tamam annesi sen dur. Eliz kendisi açacak, tamam mı? Hadi aç bakalım.
Tamam, aç anneciğim hadi.
Aç. Buralardan tut.
Harikasın Eliz. Aç bakalım. Aferin kızıma. Alkış yapayım mı sana? Bitti mi anneciğim?
Ver. Şimdi ellerinle yavaşça böyle bastır. Evet.
Evet, kenarlarını şöyle inceltelim böyle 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 böyle.
Aferin.
Hadi.
Çok güzel oluyor. Afiyetle yiyeceğim bunların hepsini Eliz, tamam mı?
Karnım da çok acıkmıştı.
Karnımız çok acıktı.
Senin de karnın acıktı mı?
Tamam mı?
Hamurumuzu tepsiye yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi sos dökeceğiz üzerine.
Eliz'le beraber yapın.
Hadi dök bakalım. Tamam, sen dök anneciğim. Şöyle kaşıkla sürelim. Aferin kızıma. Bir tane daha alalım.
Eliz.
Aferin Eliz'e. Çok güzel yapıyorsun Eliz.
Çok güzel yapıyorsun babacığım.
Bir daha alıyoruz şimdi. Bir daha sürüyoruz gördüğünüz gibi. Bir daha
Tuz dökelim.
Azıcık tuz dökelim. Babası Eliz'e tuz verir misin? Benim ellerim kirlendi.
Al Eliz. Tuz dök.
Şöyle de gezdirerek dökelim.
Gezdirerek, o kadar az olmaz. Hı.
Evet.
Biraz daha, biraz daha, yeterli olmadı.
Şu kenarlara dök biraz da. Şuraya dök.
Pizzamız hazır. Üstüne kaşarımızı dökeceğiz.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir pizza olmuş.
Hadi bakalım dök.
Şimdi bir
Tekrardan az daha.
kaşarların erimesi için fırına koyuyoruz.
Tamam. Pizzamız hazır arkadaşlar. Şu an fırından çıkartıyoruz.
Aa, Eliz.
Eliz, gördün mü pizzayı?
Çok güzel olmuş.
Çok güzel değil mi? Gel buraya koyalım.
Şimdi keseceğiz. Şuraya otur bakalım Eliz. Tepsiye değme ama sıcak olabilir.
Şimdi keseceğiz. Buraya da açalım.
Tepsi sıcak olabilir. Tamam mı anneciğim?
Hadi bakalım.
Şimdi babayla birlikte.
Bıçak getirelim ve keselim.
Evet. Şimdi koyalım şöyle, babayla birlikte kesin.
Gel elini koy. Gel.
Koy üstüne.
Gel yaklaş buraya doğru.
Yaklaş az daha anneciğim. Hı. Tamam. Hadi şimdi kes bakalım babayla birlikte.
Hadi tut. Tut. Hı.
Şimdi kesiyorum.
Kesiyor musun? Hadi bağır bir, kesiyorum diye bağır.
Kesiyorum.
Tamam.
Eline sağlık Eliz.
Eline sağlık babacığım, çak.
Çak yapalım bakalım. Aferin.
Anne de yap.
Bana da yapar mısın? Aferin Eliz'e.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenirseniz seviniriz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Hoşçakalın. Eliz bay bay de.
Hoşça kalın. Eliz bay bay.
Ama.